İstanbul Güngören'de aralarında husumet bulunan iki grup sokak ortasında çatıştı. Bir kişi tam kalbinden vuruldu, kurtarılamadı. Çatışmada 3 kişi de yaralandı. Mahalleli o anları cep telefonu kameralarıyla kayda aldı.
Allah belanızı versin ambulans.
Önce yumruklar, ardından silahlar konuştu. Kavgaya tutuşan iki grup birbirlerine kurşun yağdırdı. Bilanço ağır oldu. Bir kişi öldü, üç kişi de yaralandı.
Bir sürü tabancalar, mabancalar havada uçuşuyor.
İstanbul Güngören'de husumetli iki grup dört sokağın birleştiği bir meydanda karşılaştı. Tartıştılar, küfürleştiler, önce tekme yumruk birbirlerine girdiler, sonra silahlar çekildi.
Allah belanızı versin ambulans.
Mahalleli ne olduğunu anlamadı. Balkona, pencereye çıkanlar serseri kurşunlardan kaçıp eve girdi.
Evet, tabanca var tan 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 şu köşede, ben de zaten tam o köşede oturuyorum. Tabancasına baktık balkondan falan. Tabii dışarı çıksan bir kurşun, serseri bir kurşun gelir diye çıkmadık. Balkondan baktık.
Birbirine kurşun yağdıran saldırganlardan 24 yaşındaki Emre Özen kalbinden vurulup hayatını kaybetti.
Silah sesine camdan bir baktım, burada arkadaş yatıyordu. O kalbinden vurulmuş herhalde.
Kuzeni 23 yaşındaki Serhat Özen dahil 3 kişi de yaralandı.
Çatışma sonrasında park halindeki araçlar da o mermilerden nasibini aldı. Şimdi beraber sayalım. Bakın, birinci merminin isabet ettiği yer. İkincisi aracın lastiğine gelmiş. Zaten patlak durumda. Üçüncü merminin isabet ettiği yerse kapı. Bakın burayı delip geçmiş. Ve dördüncü yer hemen arkada yolcu kapısındaki cam. Tuzla buz olmuş. Yani burada çatışma anında park halindeki tek bir araca dahi tam 4 mermi isabet etmiş.
Polis olay sonrası üzerinde iki tabanca bulunan bir şüpheliyi gözaltına aldı. Yaralı 3 kişinin ise tedavileri sürüyor. Polis şimdi kaçan saldırganları arıyor.